Evet arkadaşlar, ben şimdi buraya niye çıktım? Niçin çıktım? Ve neden çıktım? Bunu anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Yürüdüm ve çıktım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bilişim Mesleği kanalından ben Ali. Bugün sizlere e, en çok kazandıracak olan e, internet sitelerinin bir kısmını derledim. E, ve size göre bir şeyler bulmaya çalıştım. E, bu sebepten e, şimdi bakalım en çok hangi siteler kazandırır, hitleri nasıl olur? Bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Şimdi hayalinizdeki siteyi, yani ne yapmanız gerektiğinize bir nevi karar vereceğiz burada. İlk önce gezi blogları. Gezi blogu kurarak. Şöyle yazımda berbat ama olsun. Evet, neden gezi blogu kurmalısınız? Günümüzde en çok hit trafiğine sahip olan blog gezi blogudur. Öncelikle bunu değerlendirelim. Yani aylık iki yüz bin liraya kadar, evet yanlış duymadınız, iki yüz bin liraya kadar kazanabilen bloglar var şu an Türkiye'de. Yani bu, eğer siz de gezmeyi seviyorsanız yapabileceğiniz tek şey, yani yapacağınız tek şey, gezerken böyle, yani mesela Ankara Kalesi'ne mi çıktınız? Şöyle bir iki tane resim çekip, çektiğiniz resimlerde bu, bu bilmem nesine aittir, şu zamandan kalmıştır gibi şeyler veya burayı gezmek benim için büyük bir zevkti bilmem ne şekilde bir yazılar yazarak blogunuzda hit kazanabilirsiniz. Yani kendi fikirlerinizle öne sürün, gitmenizi tavsiye ederim veya etmem, memnun kalmadım tarzı şeyler de olabilir. Gerçekten güzel bir kazancı olacaktır gezi blogunun. Evet arkadaşlar, listemizin ikinci sırasında ise otomobil sitesi yer alır. Çünkü insanlar yeni bir araç alacaklarını hemen araştırmaya koyulurlar. Veya mesela Fiat Egea'nın son kasalarından mesela ne kadar yakar, ortalama ne kadar yakar kilometresi, ne bileyim ne tarz özellikleri vardır, iç konforu nasıldır, bilmem ne tarzı araştırmalar yaparlar. Ve sizin, yani her insan, yani herkes bütçesine göre araba alacağına ve zevkine göre araba alacağını için, herkesin de zevki farklı olduğu için herkes araştırma yapıyor. Siz otomobil sitenizde ne kadar fazla araç kombine ederseniz, sitenizde ne kadar fazla araç yayınlarsanız o kadar geniş kitleye hitap edeceksiniz. Gerçekten bu yüzden otomobil sitelerinin de hiti ve parası da gayet güzel. Otomobilin Google AdSense'de T B M'si, yani tık başına olan maliyeti de gerçekten çok yüksektir. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Tabii bu durumda sizin araçlara olan ilginizin de yüksek olması gerekiyor. Çünkü bir işi severek yapmazsanız devamını getiremezsiniz. Eğer otomobillerle ilgilenmeyi seviyorsanız güzel bir başlangıç olacaktır otomobil sitesi sizin için.
Evet arkadaşlar, üçüncü sırada, yani listemizin üçüncü sırasında da internetten para kazanma yolları sitesi gelir. İnternetten para kazanma yolları sitesinin günümüzde özellikle de şu an karantina döneminde olduğumuz için insanlar evden ek iş olarak ne yapacağını merak ediyor. Hatta hani karantina döneminde olmasak bile çoğu insan e, evde nasıl para kazanabilirim tarzı şeyler yapıyor. Ama bu site kategorisinde hani bir bilginiz olmasa bile siz de bu e, internetten para kazanmaya meyilliyseniz, hani bunu istiyorsanız hem insanlara öğreterek hem de kendiniz öğrenerek bu işe başlayabilirsiniz. Gerçekten hani şunlara olan kıyasla internetten para kazanma yolları sitesinin de hani tık başına maliyeti gerçekten çok güzel. Hani şu verdiğim sitelerin hepsinin tık başına maliyeti çok güzel. Çünkü insanların Google'ın şöyle bir algoritması var. İnsanlar en son neleri araştırdıysa veya en son nelere girdiyse, hatta Google'ın şöyle bir özelliği bir dahi var. Hani Google bizi dinliyor mu diye bir şey var. Evet, Google bizi dinliyor. Yani en son neyden bahsettiyseniz Google'a herhangi bir siteye girdiğinizde sağda solda çıkan reklamlar Google AdSense tarafından verildiyse eğer o site, Google AdSense ile alakalı reklamlarda sizin en son bahsettiğiniz veya en son merak ettiğiniz şeylerden çıkacaktır reklamlar. Gerçekten Google bizi dinliyor. Bunu deneyebilirsiniz. O yüzden internetten para kazanma yolları e, gayet güzeldir. Hatta diğerleri de hani o bahsettiğim şeye dayanırsak diğerleri de onunla alakalıdır çıkan reklamlar ama internetten para kazanma yollarının insanlar hani birçok kez araştırdığı için Google AdSense'e tık başına maliyet olarak size en iyi kıyasla veriyor. Bu sebepten internetten para kazanma yolları çok iyi olacaktır. Ama bu sitede sizin dikkat etmeniz gereken tek şey var. İnsanlara doğru bilgi vermek. Kötü veya yanlış kandırmacalı bilgiler değil. Eğer siz mesela bir yer denediyseniz, bu yerden kazanç aldıysanız insanlara kanıtlarıyla beraber vermelisiniz. Çünkü insanlar girip de bir şeyi başaramayınca bir daha bakıyor, sizin sitenizin linki insanların aklına kazınıyor. Çünkü bunlardan insanların gerçekten aklına kazınır baktığı zaman. Sizin sitenizin linkini gördüğünde tıklamayacaktır. Ben girmiyorum mesela beğenmediğim yerlere. Aklımda da kalıyor. Bu yüzden insanlara elimizden geldiğince doğru ve güzel bilgiler vermeye çalışalım. Çünkü Google'da herkes aradığını buluyor ama yanlış bulmaları da çok büyük bir hayal kırıklığı oluyor. Evet arkadaşlar, listemizin dördüncü sırasında ise vücut geliştirme gelir. Vücut geliştirme şu an günümüzde gençlerin, hani benim pek fazla ilgi alanıma girmiyor ama hani girse güzel olur. Vücut geliştirme. Gençlerin, yani Türkiye'nin gençlerine bakarsak hani e, güzel bir kitlesi var hani açıkçası ve hani vücut geliştirmenin hani çok fazla kitlesi olmasa bile e, vücut geliştirmeyle alakalı halter satanlar falan bir sürü şey olduğu için ve bunların da parası yüksek olduğu için tık başına maliyetleri reklamların ve bin gösterim başına, yani bin gösterim başına maliyeti nedir? Ee, Google AdSense'e şöyle yorumlar. B G B M. Yani şurası bin, şurası gösterim, gösterim. Şurası da başı, şurası da maliyet. Yani bin gösterim başı maliyet. Google tıklamalardan siz sadece reklamlarınıza tıklandığınızda para kazanacaksınız zannetmeyin. Google bin gösterim başı maliyete de, yani günlük göstermenize odaklı size para veriyor. Hatta bu tıklamalara eğer gerçekten bin gösterim başı maliyetin şartlarını karşılayabiliyorsanız tıklamalara kıyasla çok daha yüksek paralar kazanabilirsiniz. Mesela atıyorum günlük yüz elli yüz yetmiş lira sırf B G B M'den kazanabilirsiniz. Bu yüzden vücut geliştirmenin hem bu yönde avantajı var ama vücut geliştirme genelde kazanırsa tıklamadan kazanıyor. Onun da e, ortalama kazancı T B M olarak hesaplarsak ortalama sıfır virgül yetmiş dört kuruş. Ha, bu belli olmuyor. Kimi zaman inebilir, kimi zaman çıkabilir. O şekilde söyleyeyim. Ama vücut geliştirme ile alakalı bir blog kurarsanız aklınızda bulunsun. Aylık minimum kazancınız üç yüz ile beş yüz lira arası olur. Ama tabii sakın hani söylediğimi yanlış anlamayın. İlk bir ay değil yani bu açtım hani nerede ben para kazanamıyorum demeyin. Tabii ki önce AdSense'ye başvurdunuz falan. İlk ay olmaz ama iki üç ay sonrasında artık düzenli olarak, hatta iki üç ay bile belki biraz erken olabilir. üç dört ay sonrasında, çünkü site işi ve blog işi gerçekten çok fazla azim istiyor. Çok fazla uğraş istiyor. Ee, bu yüzden hani ilk önce emek, daha sonrasında yemek. O şekilde söyleyeyim. Evet arkadaşlar, listemizin gözde, e, sırası beşinci sırasıdır diye düşünüyorum açıkçası. Normalde hani bunu en başa koymayı düşünüyordum ama bu hani biraz daha pasif bir şey gibi olarak anımsadım nedense. Ama ben bunu yıldızlamamda fayda var diye düşünüyorum. Ama size bir şey söyleyeyim. Bu rüya tabirleri sitesi gerçekten olduğunca zordur. Yani her konuda sürekli içerik yazmanız gerekecek. Sürekli belki saatlerinizi, günlerinizi, aylarınızı devamlı sürekli içerik yazmanızı isteyecek. Çünkü bu o kadar kapsamlı bir konu ki. Mesela ben geçen rüyamda boksör oluyordum. Yani e, Araştırdım. Sabah merak ettim acaba ne diye, kalktım baktım. Ee, herkes gece gördüğü rüyanın etkisinde kalıp sabahları açıp baktığı için hani birçok kişi buna bakıyordur. Ee, acaba ne anlama geliyor diye. Aslında pek bir anlama geldiği yok da o insanın bilinçaltıyla alakalı bir şey. Ama yine de merak edip e, etkisinde kalıp bakıyoruz. Herkes bakıyordur yani öyle düşünüyorum. Ee, ama bunu açmanız yani çok güzel paralar elde edeceğiniz anlamına gelir. Çünkü aşırı bir büyük bir kitlesi var. Google'da hani rüya tabirleriyle alakalı sitelere bakıp Alexa'larına bakacak olursanız hepsi ortalama genelde ülkelerin Alexa'sı bin beş yüzlerde olur. Türkiye'de mesela Türkiye'ninki hep bin beş yüz iki bin arasında olur. Çünkü bu siteler Türkiye'de en fazla hit alan sitelerdir. Bunu söylüyorum peşin peşin. Açarsanız da çok zorlu bir serüven sizi bekleyecek. Bu yüzden hani e, bu site işine girişmeden önce e, bir kere değil beş defa düşünün yani. Onu söyleyeyim ben size. Evet, sıradaki ise Burç Yorumları sitesi. E, bu diğerlerine e, olanıkla hani biraz daha düşük kaçacak. Onu söyleyeyim baştan. Ama getirisi güzeldir yine de, bu listede olmayı hak edenlerden bir tanesi. Bunu açarsanız e, yani güzel olur. Hem bunun yanı sıra bir tane Instagram sayfası açarsanız e, gerçekten Instagram sayfasında da güzel bir kitleyi elde edebilirsiniz. Burç Yorumları sitesi gerçekten hani insanların merak ettiği abi, burçlar hakkında. Ben mesela Kova burcuyum. Ben mesela arada girip bakıyorum yani. Acaba ne? Kova burcunun özellikleri nedir? Veya yorumları. Bugün başın mesela burçlar bu son zamanlarda ne hissediyor? Bu tarz şeyler gerçekten Google aramalarda da gayet güzel yeri var. Yani eğer açacaksanız bir sitede bunu açmanızı tavsiye ederim. Evet, listemizin bir diğer bölümünde ise yani yedinci sırasında ise finans sitesi. Yani insanların an ve an e, borsayı takip edebilecekleri. Mesela borsa arada sırada şöyle olur yani. Bir şöyle gelir, şöyle çıkar, sonra şöyle iner aşağıya, şöyle çıkar, şöyle iner, inmeye devam eder. Sonra birden çıkar, sonra biraz daha çıkar, sonra biraz daha iner. E, bu tarz bir e, insanların an ve an takip edebileceği bir sistem kurarsınız bir yere. İnsanlara her bankaya özel kredi hesaplama aracı koyarsınız. Finans sitelerin gerçekten hani bunu özellikle söylüyorum. Hani buna iki üç tane bir yıldız atalım şöyle. Çünkü finans sitesinin tık başı maliyeti bir buçuk iki lira arasında da oynuyor kimi zaman. Kimi zaman diğerleri olduğu gibi beş kuruş on kuruşa da inebilir ama bu belli günlerde siz gerekli reklam optimizasyonlarını yaptıktan sonra zaten finans sitesinin kazandıracağını belki hiçbir site bile kazandırmayacak. Siz güzel bir finans sitesi kuracaksanız e, yani bu şekilde dediğim gibi borsayı takip edebilecekleri, altının, kripto paraların sürekli inip çıkabileceği bir sistem kuracaksanız Ee, eğer Google AdSense'den de reklam alabilirseniz gerçekten harika bir parası var. Bunu sakın kaçırmayın derim. Evet arkadaşlar, listemizin yine sekizinci sırasında ya-, yasal bahis siteleri gelir. Ama yasal bahis sitesi deyince burada biraz iş karışıyor. Bunu biraz, e, anlaş, biraz daha açıklayıcı bir hale getirelim. Yasal bahis sitesi şu şekilde de olabilir. Bir forum kurarsınız. İnsanların birbirleriyle, birbirleriyle tartışabilecekleri bir ortam kurabilirsiniz. Veya bir blog açabilirsiniz. Ee, mesela bir forum kurarsanız, e, insanlar sürekli birbirleriyle tartışacak, birbirlerine kupon verecek, bilmem ne yapacak. Ama sakın illegale karışmayın. Yoksa yargılanabilirsiniz. Yani, e, Türkiye bunları takip ediyor, illegalleri. E, başınız büyük bir derde girebilir. Bu yüzden yasal olmasına dikkat edin. Mesela milyoner olur, e, sahibinden, yok sahibinden miydi o ya? İşte oynamadım, buradan belli oluyor. E, bu tarz yerlerde milyoner, bir de Nesine vardı sanırsam. Aynen bu tarz yerlerde oyna, e, yerlerde oynayan insanlar birbirlerine fikir alışverişi yapıyorlar. Bunların fikir alışverişi yapmaları için böyle bir forum kurarsanız kullanıcısı gerçekten Türkiye'de çok fazla. Bu yüzden bu forum sizin işinizi görür ama blog kurarsanız gerçekten hani biraz hayal kırıklığına uğrarsınız. Çünkü blog açarsanız e, konu bulamayabilirsiniz. İllegale kayarsınız, yok kupon satarsınız, bilmem ne yaparsınız. Ama forum açarsanız gerçekten güzel olacaktır sizin için. Listemizin dokuzuncu sırasında ise yerel ve ulusal haber sitesi gelir. E, bu sitelerin e, tıklaması da gayet yüksektir veya başka şeyleri de e, hit olarak da, Alexa olarak da, e, Google'dan kazanç olarak da gerçekten çok yüksek ve e, ziyaretçi sayısı da gerçekten çok fazla. E, mesela haberlere baktığınız zaman bazı haberleri, çünkü ulusal olarak yayınlandığı için, genel olarak yayınlandığı için bunun herhangi bir telif hakkı veya bir şeyi olmuyor. E, bu yüzden haberleri alıp yani e, direkt kendinize göre kopyalayın demiyorum. Ama şuna dikkat edin. Büyük haber sitelerinden değil. Mesela kiminin kişiye ait oluyor. Bu kişi de satışa çıkardığı için sıkıntı olabiliyor. Siz genelde küçük haber sitelerinin paylaştıklarına bakın. Onları kendinize göre uyarlayın. Mesela bu sitenin de şu şekilde oluyor. Yolda gidiyorsunuz mesela, bir kaza gördünüz. Bunu resimleyip gelip hemen sitenizde paylaşabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Ulusal haberleri de paylaşabilirsiniz. Ee, ama haber sayınızın çok fazla olması lazım ee, bu işe başlamak için. Ee, kendinize biraz, eğer bu sektörü düşünüyorsanız kendinize şimdiden biraz e, içerik hazırlamaya başlayın derim. Listemizin onuncu sırasında ise ikinci el eşya satış sitesi var. Şimdi şuna bakıp ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz ama o benim elim. Şöyle de göstereyim, tam oturuyor yani.
Ee, biraz büyük oldu ama biraz dışarıdan çizdiğim için aslında elim o kadar büyük değildir yani. İkinci el eşya satış sitesi mesela Letgo gibi olabilir. Bu tarz bir site kurabilirsiniz. Reklam da alabilirsiniz. Birçok şey yapabilirsiniz. Ee, baş, diğer insanlardan da reklam alabilirsiniz. Bu sitelerin de gerçekten ziyaretçi sayısı da çok fazla oluyor. Çünkü insanlar artık ellerinde bulundurmak istemedikleri, işlerine yaramayan eşyaları satmak istiyorlar. Bu yüzden bu sitede gerçekten çok büyük bir avantaj olacaktır sizin için. Ve şunu da söylemem gerekirse Türkiye'de bu iş yapan çok az çok az site var. Bu yüzden bunu yapmanız çok daha mantıklı olacaktır. Evet, film ve dizi seven insanlar için harika bir kategori, harika bir iş. Film ve dizi tavsiyeleri sitesi kurmak harika bir seçenektir. Yani film ve dizi sevenlere. İzlediğiniz filmleri yorumlayarak nasıl olduğunu insanlara o filmin gidişatından, insanlara ama spoiler vermeyin, merak etsinler. Güzelse güzel olduğunu, e, izlerken nasıl duygular yaşadığınızı vesaire tavsiye eder misiniz, etmez misiniz gibi filmlerin adını koyarak başla. E, bu sitelerin de tabii insanlar şunu bile yapsa, hani Google'da mesela atıyorum, örnek veriyorum. La Casa de Papel'i arattı adam Google'da. Şu anda çok izlenen bir film olduğu için, herkesin de sevdiği için onu örnek veriyorum. Arattı Google'a. Direkt hani sizin sitenizde çıkabilir. Çünkü direkt başta onu koyarsanız yanına da tabii slash çekip e, film tavsiyesi olarak yazdığınızda sizin sitenizde çıkacaktır. Hem buradan hit kazanacaksınız. Bu şekilde siteler kurmak da bu bir nevi niş blog olarak geçtiği için e, sitenizin e, Google'da yükselmesinde de çok büyük katkısı olacaktır. Mesela insanlar film izleyecek. Mesela ben film izleyeceğim. E, hangi filmi izlesem, hangi filmi izlesem film tavsiyeleri, dizi tavsiyeleri olarak girip bakıyorum. Bu tarz sitelerde gerçekten hem T B M olarak da B G M, B G B M olarak da gerçekten güzel para kazandıran ve güzel hit alan sitelerdir. Bu tarz siteleri de sizlere tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, listemizin on ikinci sırasında ise oyun fikirleri kategorisi yer alır. Ee, eğer sizler oyun oynamayı seviyorsanız, hani bundan bir öncekinde film ve dizi tavsiyeleri sektöründeki gibi oyun fikirleri, siz de oyun oynamayı seven biriyseniz, sürekli yeni çıkan oyunları oynuyorsanız, mesela yeni bir oyun çıktı hemen oynama meraklısıysanız veya oynadıktan sonra duygularınızı paylaşabileceğiniz bir platform kurmak. Çünkü insanlar yeni bir oyun oynayacağına boş yere onu indirip kurup hayal kırıklığına uğramak istemiyorlar. Çünkü bir oyunu yüklemesi bile hayatınızdan zaman almasına değiyor. Eğer bu oyunun içeriği de çok fazlaysa bir oyunun inmesi de dört beş saati bile bulabiliyor. Bu yüzden insan, insanlar indirdikten sonra hayal kırıklığına uğramak istemiyor dolayısıyla.
E, bu yüzden insanlara oynadığınız oyunlar hakkında fikir vererek, tavsiyeler vererek, yani oynadığınız oyunları bir nevi yorumlayarak e, güzel bir hit alabilirsiniz. Zaten oyun sever ülkemizde, yani gamer adı verilen insanlar çok fazla olduğu için e, gerçekten güzel bir hit alacaktır ve e, bunu da söylemem gerekirse T B M M'nin de T B M M Millet Meclisi'ne gittik. T B M'si de gerçekten güzel oluyor. Yani tık başına maliyeti. Bunu da e, tavsiye ederim. Evet, listemizin on üçüncü sırasında ülkemizde ve dünya çapında çok yaygın olarak kullanılan sosyal medya ve siz de sosyal medya sitesi kurabilirsiniz. Diyeceksiniz şimdi Instagram gibi, Facebook gibi bir platform kurmak o kadar kolay mı? Evet, gerçekten çok kolay. Ee, ama bu işin hani ilk başta biraz yatırımı gerekebilir. Mesela elli dolara falan scriptleri oluyor bunun. Onlardan satın alabilirsiniz. Yavaş yavaş çevrenize yayarak mesela çevrenizden başlayın. Çünkü çevreniz kullandıkça onun arkadaşı görecek. Aa dur ben de indireyim bakayım neymiş. O, onun arkadaşı gördü derken güzel bir kitle elde edebilirsiniz. Hatta Facebook'ta, Instagram'da şöyle on liralık, on beş liralık reklamlar vererek, hatta Google AdWords'te bile sosyal arkadaşlık, arkadaşlık kurma siteleri diye aratan insanlar için bile e, direkt e, sizin sosyal arkadaşlık, yani sosyal medya siteniz çıkacaktır. E, bu sitenin de gerçekten reklam vereni de çok. Mesela Facebook'ta sürekli reklam veren var. Sürekli Facebook para kazanıyor. Instagram sürekli para kazanıyor. Bu şekilde sitesine gelen reklamlarla para kazanıyor. Ama bu sitede Google AdSense'den para, e, para kazanma şansınız olmaz. Çünkü Google AdSense bu tarz sitelere para vermiyor. Film siteleri de buna dahil olmak üzere. Evet, listemizin on dördüncü sırası ve son sırasındayız. Sosyal medya destek sitesi. Eğer sosyal medyada, yani belli başlı platformlarda Instagram, Snapchat, Facebook, Twitter bu tarz e, sosyal medya sitelerinde gerçekten başarılı olduğunuza ve istediğiniz kitleyi elde edebildiğinize inanıyorsanız insanlara sosyal medya destek sitesi, yani insanlara nasıl e, Instagram'da fenomen olabilecekleri hakkında veya Instagram'da nasıl kitle elde edilir, Twitter'da nasıl kitle elde edilir, Twitter'da nasıl takipçi kasılır, Instagram'da nasıl takipçi kasılır gibi fikirler verebileceğiniz, Instagram'dan nasıl para kazanmanız gerektiğini anlatan bir site kurabileceksiniz. Tabii ki bu konuda başarılıysanız lütfen bu siteyi kurun. Çünkü insanları hayal kırıklığına uğratırsanız siz de hayal kırıklığına uğrarsınız. Sitenize bir daha tıklayan ikinci kez tıklamayacaktır. Bunu söyleyeyim. Ee, ama gerçekten güzel kazancı olacaktır. Videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Herkese iyi bloglar dilerim.